Arkadaşlar ee, şimdi bir Premium Plus aracım var. Onun şerit takibini deneyeceğim. Hep beraber deneyeceğiz. Daha önce çalışıyordu. Yalnız son yaptığımız güncellemeyle Ümit abinin ee, şu an beraber deneyeceğiz. Ee, şerite gireceğiz. Elimizi bırakacağız. Tabii hız yapmayacağız. Araç takip sistemini de devreye sokacağız. Bakalım nasıl bir sonuç almış olduk. Evet, şöyle bir şeridimize girelim. Evet, şu an şeridimize girdik beyler. Şu an açtım. Hızı tabii düşük tutuyorum. Orta şeritte gitmeye çalışıyorum. Evet, şu an görüyorsunuz. Evet. Muhteşem. Tabii şurada arada bir tut. Uyumadığına emin olmak için sana bir işaret veriyor. Sen bunu tutmadığın zaman direksiyonu sağa sola kırıyor ki seni uyandırabilsin. Şu an götürüyor tabii. Bırakıyorum. Tutuyorum yani, bırakıyorum. Ve devam ediyorum. Görüyorsunuz ne ayaklar ne eller hiçbir şekilde araçla temas halinde değil. Evet abi. Eline sağlık. Şu an şeritleri aynadan gösteriyorum. Tam ortalı bir şekilde görüyorsunuz. Yani gerçekten yaptığım kalibrasyon müthiş işe yaradı. Şöyle arada bir uyumamak için seni uyarıyor. Bu plus farkı beyler. <laughs> Bütün araçlarımız güzel. E, tabii ki her aracın biraz artı eksi olacak. Herkese iyi seyirler, şey iyi sürüşler diliyorum. Ee, kusura bakmayın, uzun bir video oldu. Denemek istedim, göstermek istedim. Yani aklımıza soru kalmasın. Plus'ın şerit takip ve araç e, şerit ortalama e, ne diyorsunuz ona tam bilmiyorum. Direksiyonu bırak git. Araçları takip etsin. Muhteşem çalışıyor böyle. Gördüğünüz gibi yaklaşık iki dakikadır sadece uyardığı zaman direksiyonumu tutuyorum. Onun dışında bıraktım. Elimi, ayağımı şu an ayaklarını görüyorsunuz. Hiçbir şekilde müdahale etmiyorum. Sadece uyarı geldiğinde tutmam gerekiyor. Uyumadığımdan emin olabilmesi için. Herkese teşekkür ediyorum. Allah kaza bela vermesin.